Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu sabah videomuzda duyurusunu yaptığımız iki hediye hesap için iki arkadaşımızı seçeceğiz. Pazartesi ve salı günleri ikişer tane hesap hediye etmiştik. Şu ana kadar 4 tane hesap hediyesinde bulunduk. 4 arkadaşımız da hesap bilgilerini aldı benden. Az sonra 2 tane daha arkadaşımızı seçeceğiz. İlk olarak İbrahim Tur'un hediye ettiği bu hesap için bir arkadaşımızı seçeceğiz. Sonrasında ise hemen ileriye doğru aldığımızda Nesimcan arkadaşımızın hediyesi var. İkinci arkadaşımıza da bu hesabı vereceğiz. İlk olarak İbrahim Tur'dan gelen hesabı hemen bir göstereyim. Videoyu geri aldım. Bu hesap 2-5 tane ikon futbolcu var. Mor kart futbolcular da yer almakta. Şimdi bu hesap için bir arkadaşımızı seçelim. Hızlı bir şekilde devam ettiğimizde videonun linkini kopyalayalım. Hemen seçme sayfasına gelelim. Burada linki yapıştıralım. Filtrelemeyi seçelim ve YouTube yorumlarını alsın. Bir kullanıcı birden fazla yorum yazdığında sadece bir yorumuna bakıyor. 10 tane de 20 tane de yorum yazsa da aslında bir kere katılım sağlamış olacak. Burada yorumlara bir baksın. Sonrasında katılımcı sayısı ortaya çıkacak. Bu üçüncü günümüz ve toplamda 6 hesap ediyor. Birçok arkadaşımızdan da hediye hesaplar geldi. Mailler geldi. Henüz daha geri dönüş yapamadım. Eğer herkese geri dönüş yapmaya çalışacağım. Belki şu ana kadar herhalde 20'yi bulabilir gelen hesap sayısı. Olabildiğince ben de hızlı bir şekilde hesaba ihtiyacı olan arkadaşlarımıza iletmeye çalışacağım. 4153 katılımcı var. Hemen seçelim. İbrahim Tur'dan gelen hediye kadroyu gösterelim. Bu hesabı alacak arkadaşımız İbrahim Tur'a da teşekkür ediyoruz ayrıca. Çok güzel bir hesabı hediye etti bize. Start'a basalım ve ismi çıkan arkadaşımız o hediyeyi alacak. Kral Dev. Kullanıcı adı Kral Dev. Hemen hesabı gösterelim. Arkadaşımızın hesabı açılıyor. Kral Dev hakkında kısmını göstereyim. YouTube'a ne zaman katılmış? 30 Aralık 2020 tarihinde katılmış. Abone oldum karışıklık olmaması için. Kral Dev arkadaşımız İbrahim Tur'dan gelen hediye kadroyu aldı. Şimdi ikinci hesabımız, hemen ona geçelim. Nesimcan arkadaşımızın hediyesi. Rivaldo'su, Deco'su var. Mor kartları var. Mbappe, 100 Mbappe dikkatleri çekiyor. Odegaard, bazı oyuncular fullenmemiş de fullenebilir. Hemen bu hesap için öncelikle Nesimcan'a da ayrıyeten teşekkür ediyoruz. Hemen bir arkadaşımızı seçelim. Şurada geldiğimiz zaman farklı bir kullanıcı seçe tıkladığımızda ikinci arkadaşımızı seçiyor. Muhammed Çamurcu. Katılıyorum. Hiç ikon çıkmıyor. Oyundan soğudum yazmış kendisi de. İkinci hesabımız Muhammed arkadaşımıza gitti. Bu hesapta Muhammed arkadaşımızın oldu. İnşallah ikon sayısını o da arttırır. Yarın bedava top açılımı verilecek. Oradan da ikon futbolcular çıkarır.
Belki o şanssızlığı da son bulur arkadaşımızın. 17 Aralık 2020 tarihinde katılmış. Abone ol diyelim. Bir karışıklık olmasın. Yarın da yine hesap vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Yarın sabah neler gelecekler açıklanacak. Ben 5'ten önce kalkıyorum. 4.30-5 aralığında kalkıyorum. 5-6 aralığında da videoyu çekip sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Umarız Konami'den bilgiler erken bir zamanda sızmaya başlar. Genelde 5.30'a doğru bilgiler sızmaya başlanıyor. Gelecek ikonlar, efsane box draw, Player of the Week futbolcuları. En çok merak ettiklerimiz bunlar. Özellikle de ikonlar ve haftanın oyuncuları. Ben de öğrendikten sonra hemen sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Ve sabahki ilk videomuzda da iki tane yine hesap duyurusunu sizlerle paylaşacağım. Orada göstereceğim. İstediğiniz hesaplar varsa o videonun altına yorum yazmanız yeterlidir. Başka bir şart falan yok. Ben sadece burada aracı gibi olmaya çalışıyorum. Hesap hediye eden arkadaşlarımız var. İhtiyacı olanlar var. Hızlı bir şekilde ihtiyaç sahibi arkadaşlarımıza ulaştırmaya çalışacağız. Sizlere günler, iyi seyirler, hoşçakalın.